Bilirim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Zafer bizi çağırıyor.
Minyonlar doldu.
Ha? Gözünüzü dört açın. Burası güvenli değil.
Teşekkürler.
Deneyimlerime güvenerek söylüyorum ki bombalar biraz agresif olabiliyor. Ha? Tik tak tik tak sesleri varken nasıl odaklanabilirim ki?
İlk kan.
İyi bir gece uykusu tüm dertlere şifadır.
Geri çekil.
Savaş alanı taranıyor. Güvendeyiz çocuklar. Yalnızca 2 saniyen var.
Toplan.
Anlaşıldı.
İşte gidiyor. Ha? İyi bir gece uykusu tüm dertlere şifadır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yalnızca 2 saniyen var.
Geri çekil. Kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Rakip seviye 4 oldu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
İşte gidiyor.
Bir düşmanı katlettin.
Yalnızca 2 saniyen var. Tik tak tik tak sesleri varken nasıl odaklanabilirim ki? İşte gidiyor.
Geri çekil. Tamam. Yanlara dikkat.
Ha? Tek ihtiyacımız biraz sohbet. Yalnızca 2 saniyen var. Ha? İşte gidiyor. Bomba üzerinde çalışıyorum.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ha? Küçük su birikintisine ne denir biliyor musun?
Toplan.
Sucuk. <laughs> Yalnızca 2 saniyen var.
Katledildi.
Özür dilerim.
Düşman 2'de 2 attı. Yıkıldı.
Altında gerideyiz.
Deneyimlerime güvenerek söylüyorum ki bombalar biraz agresif olabiliyor. İşte gidiyor.
Geri çekil.
Yalnızca 2 saniyen var.
Düşman kaplumbağayı seri katile bağladı.
Katletti.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Duyabiliyor musun? Bip, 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 oh.
Düşman seri katile bağladı.
İşte gidiyor.
Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
İhtiyacım var.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
İyi bir gece uykusu tüm dertlere şifadır.
Altında gerideyiz. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Yalnızca 2 saniyen var. İşte gidiyor.
Düşman seri katile bağladı.
Kulaklarınla konuşabildiğini biliyor muydun?
Düşman kana doymuyor.
Yalnızca 2 saniyen var.
İyi oyundu.
Savaş alanı taranıyor. Güvendeyiz çocuklar. Deneyimlerime güvenerek söylüyorum ki bombalar...
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz saldırı altında.
Gözünüzü dört açın. Burası güvenli değil. İşte gidiyor. Küçük su birikintisine ne denir biliyor musun? Yalnızca 2 saniyen var. Ha?
Takım arkadaşın katledildi.
İşte gidiyor.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Yalnızca 2 saniyen var.
Bir düşmanı katlettin. Düşman kendini aştı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Kuleniz yıkıldı.
Tik tak tik tak sesleri varken nasıl odaklanabilirim ki?
Geri çekil.
İşte gidiyor.
Düşman kendini kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnızca 2 saniyen var.
İşte gidiyor.
Buraya kadar. Geri çekil. Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar. İyi oyundu.
Tek ihtiyacımız biraz sohbet.
Düşman lordu katletti.
Rahat olun biraz.
Yanlara dikkat. Üst kuleniz saldırı altında.
Savaş alanı taranıyor. Güvendeyiz çocuklar. Yalnızca 2 saniye.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Tamam. Geri çekil. Anlaşıldı. Toplan. Tamam. Toplan. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Yalnız oynamak istiyorum.
Toplan. Tamam. Kuleniz yıkıldı.
Kulaklarımla konuşabildiğini biliyor muydun?
Üstünüz saldırı altında.
İşte gidiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman kendini aştı.
Yalnızca 2 saniye.